Yıllar sonra seninle karşılaşınca aklıma neler geldi biliyor musun? Gözlerim gözlerinle kucaklaşınca yüreğim ah etti biliyor musun? Ben işten çıkardım sen de okuldan, balık ekmek alırdık Galata'dan. Beyoğlu, İstiklal ve Beşiktaş'tan sen gidince darıldım biliyor musun? Cumartesi Boğaz'ın keyfini çatıp akşam eve koşardık şarabı kapıp. Müzeyyen Senar'dan bir plak çalıp senden sonra içmedim biliyor musun? İşten de kovuldum, meyhaneden de, dünyadan da caydım, ahiretten de. Aklım zaman zaman başa geldi de gönlüm deli oldu biliyor musun? Senden sonra hiç kimseye bakmadım. Düşlemekten usanmadım, bıkmadım. Hiç kimseyi mahremime sokmadım. Hala seninleyim biliyor musun? Korkardın ışıklar açık uyurduk. Aydınlık mekanda huzur bulurduk. Biz böyle zifire nasıl savrulduk? İradem almıyor biliyor musun? Sen gidince sigaranla yar oldum. Onunla dertleştim, onunla avundum. İyiden iyiye tiryaki oldum. Sönmedi yangınım biliyor musun? Neyse canım, neyse canım olan oldu bir kere. Zorlasak da geriye dönmez ki küre. Çok çekmiş olsam da seni görünce kederim sır oldu biliyor musun? Sanırım kızın da o selvi boylu, maşallah güzel de anası huylu. Eşinle, kızınla öyle huzurlu, görünce şad oldum biliyor musun? Divaneyim gam yemem ölsem de artık, yıllar sonra çok şükür yüz yüze baktık. Birkaç dakika süren bu bahtiyarlık bin ömre bedeldi biliyor musun? Bin ömre bedeldi biliyor musun?